Askerliğini nerede yaptın sen?
Bursa'da.
Bursa'da mı yaptın? Acemi Birliği nerede?
2 sene kaldım.
2 sene mi yaptın sen askerliği?
Ya.
Nerede? Hep Bursa'da mıydın?
Ya.
Yoksa Acemi Birliği?
Subayların şeyinde 2 sene kaldım ben. Bir şeylere, subayların şeyinde masasında 4 şey vardı.
Evet.
4 masayı şey diyordum subayların şeyinden. Bir de sivil vardı.
Garsonluk mu yapıyordun orada? Garsonluk mu yapıyordun?
Ya, garson ya, garson.
Hı hı.
Şey, öğlene gidiyorduk şeyine, o siviline yemekleri getiriyorduk.
Evet.
4 şey var, masa vardı öğlenin subayların şeylerinde 4 masayı temizlerdim. O kadar. Nöbet de yoktu, nöbet. Yani subayların şeyi.
Evet dedi.
2 sene.
Acemi Birliği'nin de orası mıydı?
<coughs>
Acemi Birliği'nin de orası mıydı yoksa Bursa'ya başka bir yerden mi gittin?
Gidebildiğimde doğru. Başka yerden geldim oraya.
Nereden?
Nereydi ya ben?
Unuttum.
Ya.
Nasıl karavana iyi çıkıyor muydu dede yemekle?
Unuttum. Tabii.
İyi çıkıyor muydu?
Çıkıyordu.
Şimdi o kadar iyi değil mesela.
Subayların şeyleri.
Askerlerinkiyle komutanlarınki ayrı mıydı yemekle yoksa aynı yemekle mi çıkıyordu?
Bizimkiler komutanların şeydi, askeriye başka yerdeydi.
Evet.
Onların vardı, 15 kadar subay vardı. 4 masa vardı.
Evet.
Onların masayı silerdim ben.
Hı hı.
Bir de sivil vardı. İkimiz şey dedik. Allah'ıma çok şükür. 2 sene askerlik öyle yaptık.
Hiç izine geldin mi askerden?
He?
Hiç izine geldin mi askerden?
Gelmedim.
Hiç gelmedin 2 sene.
Ya.
Allah Allah. Gerçi Bursa'da sizin köylüler var mıydı o zaman?
Gelmedim 2 sene.
Görüşüne falan gelen oluyor muydu?
Vallahi o zaman şey askere şey etmiyorlardı.
O kadar bahsetmiyorlar mıydı? Gelmiyorlar mıydı?
Ya.
Ha.
Askere gelmiyor.
İyi dede iyi.
Askerin yemekhanesi vardı biliyor musun?
Evet.
Öğlene giderdik.
Hı hı.
Hemen getirdik masalara. 4 masaya koyduk yemekleri, hazırlardık subaylara.
Evet.
Onunla yille geçerlerdi.
Ondan sonra başka işin yok muydu?
Hayır.
Nöbet falan?
Yoktu.
Oo, çok iyiymiş senin işin.
2 sene
2 sene bir rahat ettin mi?
etti.
Vay be dede.
Kaç senelerindeydi hatırlamazsın o kadar.
He.
Hatırlıyor musun seni kaç senesinde askerlik yaptığını? O kadar
Vallahi şimdi unuttum, şey etmedim.
değil mi? O kadar hatırlamazsın.
Ya.
Vay be dede. Çok ahrenin var mıydı o zaman? Çok kalaba mıydı köyden askere giden yoksa az mıydı?
Bizim köyden yoğurt.
Yoktu. Bir sen mi gittin?
Ya.
Allah Allah.
Varmıştı da hatırlamıyorum.